Baba kolay gelsin. Var mı bir durum?
Olmaz mı? Hı. Heh, al bakalım.
Eyvallah baba, eline sağlık. Hı. Baba bu Handan işiyle ilgili yapmamı istediğin bir şey var mı?
Sen yapacağını yaptın. Gerisi artık bende. Yalnız Handan yine seni ararsa bilgin olsun.
Peki baba.
Kolay gelsin babam.
Sağ ol Davut. Yapayım mı sana da bir dürüm he?
Zahmet olmasın babam.
Yahu ne zahmeti. Bugün keyfim yerinde. Hepinizi doyuracağım.
Eyvallah.
Davut al bakayım.
Eline sağlık baba.
Heh. Davut. Seninle son bir işimiz daha kaldı. Onu da yap, ondan sonra bak işine.
Nasıl diyorsan öyle babam.
Şu Ayşe işini bir hallet.
Kafeci.
Hı hı.
Baba ben halledeyim.
Sen dürümünü ye, işine bak.
Davut. Kaza olarak görünmesini sağla. Tamam mı?
Merak etme babam.
Hadi bak.
Müdürüm, daha ortalarda yok.
Sen beklemeye devam et. Eninde sonunda gelecektir.
Peki müdürüm.
Ee, baba müsaaden var mı? Çıkmam lazım da.
Nereye?
Ya bizim otoparka bakacağım. Eyvallah baba, kolay gelsin.
Alo müdürüm. Celal Ayşe'yi biliyor. Onu alması için Davut'u gönderdi.
Ne diyorsun? Ne yapacak peki Davut?
Bilmiyorum, Ayşe'yi bitirecek sanki.
O zaman bu durum Mert'in polis olma ihtimalini artırır.
Olabilir müdürüm ama bir ihtimal daha var. Belki Ayşe de oyunun bir parçasıdır.
Nasıl yani? Ne demek bu?
Yani Celal'le Mert Ayşe üzerinden haberleşiyor olabilirler. Celal de kızı ortadan kaldırıp muhbir de yutturacak. Mert de böylelikle aklanmış olacak. Olamaz mı yani?
Olabilir bak. Karşımızdakinin Celal olduğunu düşünürsek bu ihtimal güçleniyor. Mert'in masumluğu bize yutturulmak isteniyor demektir Sarp. Mert'in hain mi masum mu olduğunu anlamanın tek bir yolu kalıyor. Ayşe'yi biz almalıyız.
Aynen müdürüm. O yüzden Davut'u takip ediyorum. Bakalım Ayşe neredeymiş?
Başlıyoruz.
Eyvallah.
Alo. Allah Allah. Git işine kardeşim.
Pardon. Ne oldu minik? Biri canını mı sıktı?
Millet hasta baba. Portakalı Pekin ördeği istiyorlar.
Portakalı bulabiliriz de Pekin'den ördeği getirmek biraz zor olabilir. Siz kalın burada.
Alo müdürüm. Telefonumu izle. Davut'un elinden Ayşe'yi almalısınız. Ben müdahale edemem. Görünemem Ayşe'ye.
Seni izliyorum. Yeri bulunca harekete geçeceğim.
Söyle evlat.
Başlıyoruz polis Ayşe'nin kafesinde. Belli ki Yusuf'a haberi uçurmuşlar.
Hemen yapmak zorunda mısın?
Tabii tabii başka yolu yok. Yusuf'a gidip Ayşe benim muhbirim demezsem yanarız. İşler karışabilir.
Madem öyle tamam. Git. Ayşe benim muhbirimdi diye bugün hikayeni oku.
Yusuf onu bulamayacak değil mi?
Bulamayacak. Sen orasını düşünme.
Tamam.